Biz birbirimize o kadar yakınız ki biz toprağımızla biriz. Biz suyumuzla biriz. Biz denizimizle biriz. Biz bayrağımızla biriz. Bizim ezanımız bir. Bizim kıblemiz bir. Her şeyden öte gönüllerimiz bir. Allah birliğimizi daim etsin. Allah kardeşliğimizi, uhuvvetimizi, muhabbetimizi muhafaza etsin. Biz Trabzon'la biriz. Ama aramızda bir şifre var. 61. Trabzon ne zaman fethedildi? 1461'de. Trabzon'un plakası ne? 61. Bu kardeşiniz kaçıncı hükümetin başbakanı? 61. 26 Şubat'ta bu kardeşiniz inşallah 60'ı tamamlıyor, 61'den gün almaya başlıyor. Bunların hepsi birbiriyle şu anda uyumlu. Şimdi sizden bir başka 61 bekliyoruz. 30 Mart'ta Büyükşehir Trabzon'dan büyük bir 61 bekliyoruz. Trabzon 61 diyor mu? Maşallah. 41 kere maşallah. 61 kere maşallah.
Ensonhaber.com.